Kafanı kaldırmasın.
Nasıl? Işıklar yanmış.
Evet.
Sen mi yaktın?
Niye Türkiye geldi?
Evet, Minyatürk'e geldik bugün. Masal'la Minyatürk turu yapacağız.
Ama çok güzel.
Bakalım içeride Masal nelere şaşıracak.
Küçük evler de var.
Nelere? Küçük evler var. Hiç gördün mü? Görmedin.
Canım.
Şimdi ilk önce şuradan bir giriş yapıyoruz değil mi Masal? Girişimizi yapıyoruz. Hadi koşalım o zaman. Hadi koşalım. Hadi bakalım. Şimdi ters evdeyiz.
Ters evdeyiz. Baksanıza. Sofralar nerede? Oo, mısır istiyorum.
Ne istiyorsun?
Mısır.
Masal oradan mısırı nasıl alacağız? Ters. Her şey ters.
Oha.
O da ters.
Televizyon.
Bunu çalıştıralım mı?
Oha bardaklar var. Nasıl açılmıyor? Aa, babaannemin terlikleri, babaannemin.
Hani babanın terlikleri?
Buzdolabı da var. Kapı da burada.
Masal. Kapı da ters.
Evet. Cama bakalım, cam da ters, bu da ters.
Cam da ters.
Her şey çok ters.
Her şey ters. Masal burası da ters.
Evet. Ben bıcı bıcı yapacağım.
Ne yapacaksın? Ne masal burası? Vay. Şimdi masalın odasına giriyoruz. Masalın odası. Masal gel seni yatırayım.
Ama nasıl yapacağım?
Yukarıya koyacağım seni. Dur. Bir taktik de. Yat kızım yatağına yat. Masal nasıl yatacağım buraya?
Şimdi gidelim.
Burası masalın odası. Yalnız masalın odası ter, tamamen ters. Masal neredesin? Masal. Masal bizim odamıza geldi. Masal.
Aa, ben çalış, annem çalış. Oo, bak gezdik, al versene.
Aa, aynamız da var burada.
Versene makyaj sesini.
Masal onları al. Aa, makyaj seti var.
Dokunabilir misin? Sen çünkü çok yükseksin. Ben de yüzden ben sırtını al, anneme ver.
Dokunacağım mı? Ama elleme onları.
Niye?
Elleme kızarlar. Bak aynaya bak. Ha, yok canım. Bak. Aa, resimlerimiz burada.
Masal lambayı yaksana oradan.
Hani lamba? Yak bakayım. Yak, yakamıyoruz ki. Yatağa götür.
Oha, baba, hayır bak.
Yak yatakta.
Sana dokunuyor.
Çekme ama.
Kafanı kaldırmasın.
Nasıl? Işıklar yanmış.
Evet.
Sen mi yaktın?
Hayır.
Nerede ışık prizi?
Tuvalete gidelim mi gel?
Tuvalete gitmeyelim. Gel buraya dolabına bakalım.
Tuvalete.
Aa, dolap açılmıyor.
Tuvalete baksana.
Aa, resimler Masal. Re Aa, kitap var burada.
Sana en güzel tuvalet, tuvaleti göstereceğim. Yukarı tuvalet.
Nerede tuvalet? Tuvalet nerede?
Bak ben yıkanacağım. Bunu ters yıkanacağım.
Hadi yıkan bakalım. Burada her şey çok ters.
Evet, çünkü biz ters evlere geldik.
Masalın karnı acıktı. Masal hadi yemek yap.
Buralar.
Açılmıyor, açılırsa kırarsın oraları.
O çaydanlık.
Buzdolabı da ters duruyor Masal.
Oha çeşme de.
Evet. Yemek yapalım çeşmede. Dur bulaşıkları yıkayalım. Masal açıyorum.
Her şey
Açıyorum çek. Masal bulaşıkları yıkamayacağım mı? Mısır var, mısır yemek istemez misin?
gerek yok. Ben şu anda ters olduğum için yerlere ters bakıyorum ve dümdüz gözüküyor.
Ters etki mi yapmaya çalışıyorsun Masal?
Gitti.
Ters etki mi yapmaya çalışıyorsun? Ama öyle değil. Ters, ha, her şeyi ters görmeye çalışıyor. Görüyor musun her şeyi ters? Düz görüyor musun?
Evet.
Allah Allah. Masal düz görmeye çalışıyor her şeyi. Aa, aa, aa.
Aşağı gitme, korkuyorum.
Aa, aa. Çalıştır Masal.
Nereye takacağız?
Nereye takacağız? Priz yok. Priz yukarıdadır bence.
Ama ben böyle bakayım.
Mısır yer misin? Mısır yer misin? Al mısır vereyim sana. Aa, düşürdüm. Al mısır Masal. Al. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle? Hadi kalk. Masal tersten bakalım. Mısır yemek ister misin?
Ve bir sırtına ama çekerek bakalım ben dokunabilecek.
Nasıl dokunabileceğim? Dokunamazsın ki. Lütfen. Tamam.